Eba Salih ya Eba Salih.
İmam Mehdi Acellallah Teala Feracehu Şerif'in kendisi müstecabut davadır. Yani o hazret neyi arzulasa ve hangi konuda dua etse Allah Azze ve Celle o hazretin duasına icabet eder. İmam Mehdi Acellallah Teala Feracehu Şerif sıradan insanlar gibi değildir. Bir istediği olsun, beş istediği olmasın. Asla ve ebeda. Belki bu Allah Azze ve Celle'ye o hazretin itaatinden kaynaklanıyor. İnsanların birçoğu Müslümanım diyor, birçoğu müminim diyor, birçoğu namaz ehliyim diyor, birçoğu oruç ehliyim diyor, birçoğu Kur'an ehliyim diyor. Ama birçoğunun ömrü hayatındaki itaatine baktığınız zaman yüzde doksan dokuz oranında zafiyet verdiklerini görmekteyiz. Ama İmam Mehdi Acellallah Teala Feracehu Şerif muti bi emri mevlah'tır. Allah Azze ve Celle'nin emirlerine tam teslim olmuş bir şekildedir. Böyle olan bir şahsiyetin duasının Allah Azze ve Celle tarafından geri çevrilmesi makul değildir. İmam Rıza Aleyhisselatü Vesselam bu konuda şöyle buyurmaktadır. Ve yekunu duauhu mustecaben hatta ennehu lev da'a ala sahratin le enşakkat binisfeyn. İmam Rıza Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Mehdi Acalallah Teala Ferecehu Şerif öyle bir kimsedir ki o hazretin duası hızlı bir şekilde icabet olunur. Hatta o hazret Allah Azze ve Celle'den istese bir tane kayanın ortadan ikiye ayrılmasını Allah Azze ve Celle bu talebi ondan geri çevirmez. Netice olarak şöyle diyebiliriz. Genel olarak İmam Mehdi Acellallah Teala Ferecehu Şerif, peygamberler ve diğer Ehl-i Beyt imamlarının duaları da Allah tarafından geri çevrilmez. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Eba Salih ya Eba Salih.